Ve herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft oynuyorum. Survival Games oynuyorum. Yanımda Enes var. Merhaba Enes. Hoş geldin.
Merhaba kanka.
Nasılsın?
Videoyu anlataydım bari ya. Ne, ne yapacağımı, ne, ne yapacağımı
Hacı bir attı. Bir attı. Sus. İki video iki video denedik. Hayatımda ilk defa olmadı diye videoyu yani ilk defa ilk defa bir videoyu olmadı dedim.
Arkadaşlar, arkadaşlar bugün e, size şunu söyleyeceğiz. Çekilişler başlayacak beş yüz abonede. Bir R C, bir de e, ismi M bir. M bir çekilişi ve V I P çekilişi olacak. V I P artı.
Evet.
beş yüz aboneye kadar dayanabilirsiniz arkadaşlar.
Binde
Bu, bu videoların devamı gelecek. Abone olursanız seviniriz.
duyuru videoları. Duyuru videoları.
Duyuru, duyuru videoları gelecek arkadaşlar.
Hacı benim her yer benim her yerde bir hayvanım var lan. Yanımda da bir hayvanım var.
Kaç oğlum kaç kaç boş ver. Hayvan. Sen hayvan mısın sanki?
Ben sana demiştim. Ben sana demiştim ama yanımda bir hayvanım yanımda bir hayvanım var derken.
Ben de sana
Emin misin lan? Emin misin lan vurmaya? Ya, aha.
adamları da dur dur adamı da.
Toz.
Yaramadık abi. Ananı! Adamı demir bak.
Lan.
Bu öldü. Ben kaçtım.
Oğlum hiç hadi. Bu videoda olmadı diyebilir miyiz? <laughs>
Hayır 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 olmaz.
Hacı ama ben ilk defa ör, ördüğümde videoyu paylaşmak hiç istemiyorum.
Tamam hayvan hayvan.
İlk defa. Arkadan full demir set geliyor.
Hayvan.
Yani ben bence ben bunu paylaşmayayım. Sen sen üzülürsün.
Aaaa!
Hacı bari tuzağa düş. Bari tuzağa düşüp öldüm de de. Abo yandı.
Başaramadık abi.
Sen, sen neyi basardın ki abi?
Eğer adam öldürdü. Kanka bir tava baksana.
Bastım.
Mavi takıma bak be. Mavi takıma bak.
Arsena Vaspor.
Onlar tuttu bakalım.
Among Us.
Ha videodayız değil mi?
Yo kardeşim ne videosu? Aa, yani ben YouTube YouTube'a video mu atıyorum beş yüz abonede? beş yüz aboneye kadar video mu atacağım?
E turuncu da turuncuyla kanka turuncuyla şey de aynı.
Aa.
Mavi takımdaki o e, adam adam.
Onlar bence çok yatışıyor. Bak sana benzeyen adam geldi.
Yürü. Yürü.
V I P.
Sen, sen amına
Hop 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 hop.
sen
Ayıp ayıp.
amına.
Ayıp. Yani.
Hani videoda değildik.
Geri geri kaçıyor.
Oğlum satısına de yok ne videosu dedim ya satısına. Satısına dedi.
Aa, şaka maka.
Oğlum senin ben ya acaba ben ben sana laf edemiyorum videodayız diye.
Umut.
Yoksa beni biliyorsun sandı.
Neredesin? <laughs> Neredesin lan?
Hadi ben tepeye çıkıyorum.
Anca, anca tepe.
Gördüm.
Neredesin oğlum diyor.
Senin rengini gördüm. Benim parlaklığımı görmüyor musun?
Gördüm seni. Ben de rengini gördüm. Ben de rengini gördüm kardeşim.
Hacı
Kim lan yemek ver.
hacı hacı dur. Ya, yani bak ben de crafting tra hacı
Okları ver, okları ver, yayın var. Okları ver diyorum amına. Ne? Ben çıkartmıyorum abi.
hacı gel gel buraya gidelim. Burası benim yerim. Benim tepem.
Eee burada iki tane şey vardı. Dur dur dur, çift sandım.
Biri tepede de var.
Hayır, hayır, hayır.
Tep
Bir dakika.
sen gelene kadar ben.
Ben oraya gelmedim ki.
Hacı zincir ayakkabı var sana.
Lan geldi benim yanıma. Ay yardım et oğlum, gelsene, baltan var senin.
Hacı ben tepedeyim. Gel gel.
Neredesin? Umut! Umut!
Nerede?
Ya bu beni.
Nerede?
Geri zekalı gitti.
Al al sana bir şey atacağım.
Kılıcın yok mu hiç yedek?
Al.
Be. Oh be.
Gel gel içeri içeri.
İçeri ben boşalttım.
Gene de bir adam var. Adam çalışmamıştır belki. Oğlum on dakika video çekiyorum. Lan bu video...
Oğlum ben diamond kılıç yapıyorum. Ben diamond kılıç yapıyorum.
Al çalışma masası var.
Ben saattir kılıçsız geziniyorum. Şimdi elmas kılıç yapıyorum. Ben böyle bir şey görmemişim abi.
Al. Sana hediyem.
Yaptım lan. Çöp. Altın. Tamam mı? Altın daha dayanıklı oğlum.
Hadi hadi yürü yürü.
Dakika lan. Yıkın.
Yürü.
Ya.
Oğlum videoda se- ses garip garip sesler çıkarma.
Desteği alalım. Bir desteği alalım.
Bak nereye geldi?
Ben desteği alalım dedim işte.
Oğlum işte ben buraya geldiğimizi bilmiyordum.
Yalnız desteği ben çalarım ha.
Acı çalarsan ben de senin kafanı yararım.
<laughs> Yapma. Ben de seninkini kardeşim. Ya yapma oğlum ya.
Hacı ben sana vurduğumu bile görmüyorum. Oyun dondu.
Ha, yandım. Yandım oğlum. Üfle üfle.
Üf! Üf! Üf!
Aa, yandım oh be.
<laughs>
Destekten uzaklaştırdı beni. Git. Git buradan. Hemen bak. <laughs> Kendini yakacak. Aa, gene yandım. Gene yandım.
Dur dur tamam tamam Be- bölüşürüz. Bölüşürüz. Pantolon varsa pantolon tutarsa pantolon benimdir.
Lan hayır.
Ne alacağımı biliyorsun.
Lan benim, benim vatanım.
<laughs>
Benim vatanım. Ver onu, ver onu, ver onu, ver onu. Oo kanka ya.
Haydi.
Oo.
Ben demir demir set oldum. Tamam gel al.
Ben senden oynamıyorum.
Al al al.
Evet.
Bana mı geldi? Al.
Yemeği ver. Altı seyir et.
Onu vermem. Onu vermem. Aa, o sendeymiş mal.
Açayım oğlum aç.
Sende o sende bende değil.
Be.
Lan.
Adam geldi reis. Sen kimsin ya? Ekledim lan. Hı? Ekledim.
Aga adamlar ikincisi aga. Aga farkımız var. Bir de full set verdi.
Hem de hile. Hem de hile. Bu iki kişi bok girdi lan, sen nereye kaçıyorsun?
Geçmiş olsun kaybettik.
Öleceksin öleceksin.
Kaybettik. Hadi hadi Robi'ye geç. Geç Robi'ye. Robi'de Robi'de buluşuyoruz.
Başaramadık abi.
Neyi başaramadın lan? Robi'de geldi. Heh.
Bunu bilen bilmiştir, bilmeyen bilmemiş.
Dümdüz yer.
E hadi.
Artısına bitti. Oğlum onda çiti ordu bitti. Gel buraya.
Heh. Sonunda.
Hadi bir yatı bunlar kim? Bunlar kim? Aa.
Kardeşim bana benim benim eski kanka
Neyse. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.
abonelerim.
Kendinize iyi bakın. Bundan sonra bastonum. Hadi bir dakika benim bir şey- yanımda ne eksik? Sen beni, sen beni hiç uyarmıyorsun.
Hop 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 hop. Hadi bakayım.
Üç kişi ordut.
Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.
Lan.